Arkası yarın.
Karacaoğlan 5. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Radyoya uyarlayan Beyza Kara. Kayıt ve montaj Engin Karagöz. Anasız babasız kalan Karacaoğlan, elinde sazı, dilinde deyişleri gurbete çıkar. O zamanın geleneğine göre hem çalıp hem söyler hem de kazanç temin eder. Deyişleri o kadar hoşa gider ki özellikle gittiği yerlerde genç kızların gönlünde taht kurmayı başarır. Karacaoğlan yaşadığı birçok serüvenden sonra yolu Kayseri yakınlarında bir beldeye düşer. Bu sırada Zeynep adında güzeller güzeli bir kıza rastlar. Zeynep, Çınaroğlu Eşref adında çevresine korku salan zalim bir beyin kızıdır. Karacaoğlan daha sonra Kayseri'de bir hana inerek orada saz ve söz şöleni vermeye başlar. Bu sırada Çınaroğlu Eşref'le tanışır. Konağında kızı yaşındaki beslemesini ifade eden bu ahlak fukarası ağa, Karacaoğlan üzerine kurulu kurnazca bir plan hazırlar. Bu planın bir parçası olarak Karacaoğlan'ı konağında misafir ederek beslemesini ona hizmetçi olarak verir. Maksadı, beslemesinin Karacaoğlan tarafından ifade edildiğine konaktakileri inandırmaktır.
Girin.
İyi sabahlar aşık.
İyi sabahlar. Ha, hatırladım seni. Senin adın Seda'ydı değil mi?
Evet, seni uyuyor sanmıştım da uyandırmaya gelmiştim.
Eksik olma Seda, geldiğin iyi oldu. Zeynep nasıl, ne yapıyor?
Aman aşık, burada Zeynep'in adını ağzına alma. Yerin kulağı vardır. Çınaroğlu Eşref'in kulağına giderse elinden kurtulamazsın.
İyi ama Çınaroğlu Eşref'in konuğuyum ben. Dün gece zorla konuk etmek için getirdi beni buraya.
Seni konuk etmesine aldanma. İş kızına gelince canavardan farkı yoktur o adamın.
Haklısın. Ne zalim biri olduğunu biliyorum. Ama korkma, burada Zeynep'le görüşmek isteyecek değilim. Sadece nasıl olduğunu öğrenmek istedim.
İyidir.
Biliyor musun, sizinle karşılaştığım o günden bu yana Zeynep hiç aklımdan çıkmadı. Gece gündüz onu düşünür dururum.
Çok mu seviyorsun onu?
Hem de şiirlerimde anlatamayacağım kadar. Ben de ona bir selam iletirsen sevinirim.
Söylerim tabii. Bu kadarcık hizmette bulunabilirim.
Nasılsın aşık? Kömür gözlüğünü düşünmeden deliksiz bir uyku uyuyabildin mi bari ha?
Onu düşünmeden uyumak mümkün mü ağa?
<laughs> Seda'yı tanıdın. Bu kız 12 yıllık beslememdir. Burada kaldığım müddetçe senin hizmetine bakacak. Her ne ihtiyacın olursa Seda'ya açıkça söyleyebilirsin.
Sağ ol ağa.
Kız, bu aşık da benim gibi ağan sayılır ha. Sana kötü gözle bakmaz. Somurtup durma. Hadi çabuk git. Çabuk git aşağıda bir kahvaltı getir. Geldiğin zaman başında eşarp peşarp da görmeyeyim ha. Adamın içini karartma.
Peki ağam, nasıl istersen.
Karacaoğlan, sen karnını doyur. Ben acele gitmek zorundayım. Dışarı çıkıp dolaşmak istersen Seda'ya söylersin. Seni çevrede gezdirsin.
Olur ağa.
Ne? Karacaoğlan bizim konakta mı dedin? Sahi mi söylüyorsun Seda?
Sahi söylüyorum Zeynep. Üst kattaki odalardan birinde kalıyor. Baban dün gece Rüstem dayının hanında dinlemiş. İlle de birkaç gün misafirim ol diye zorla getirmiş buraya.
Aman Allah'ım, inanılacak gibi değil. Kaderin işine bak Seda. Daha geçen gün tesadüf karşımıza çıkarttı. Birbirimize gönül verdik. Bir daha birbirimizi göreceğimiz aklımıza bile gelmedi.
Görür görmez seni sordu hemen.
Sahi mi? Peki sen ne dedin?
Sakın bir daha Zeynep'in adını ağzına alma. Biri duyar da babasına söylerse o saat işin biter aşık dedim. İyi demiş miyim?
İyi demişsin Seda. Babamın kulağına giderse aşığa zarar verebilir.
Aynısını söyledim. Biraz ürktü. Bir daha adını anmam dedi ve sana selamlarını gönderdi.
İyi.
İyi mi? Bütün söyleyeceğim bu mu?
Aslında daha çok şey söylemek isterdim. Hoşuma gittiğini, sevdiğimi, yüreğime yer ettiğini, mümkün olsa görmek istediğimi, el ele tutuşup kırlarda koşmak istediğimi. Bunları söylemek isterdim Karacaoğlan'a.
İyi ya, ben de hepsini söylerim kendisine.
Söyler misin gerçekten?
Söylerim tabii. Başka söylemek istediğin var mı?
Var tabii. Onu çok sevmeme rağmen ne yazık ki görmek istemediğimi de söyle. Babam görür diye öyle korkuyorum ki.
Eline sağlık Seda. Kahvaltıyı çok beğendim.
Afiyet olsun aşık.
Zeynep'i gördün mü? Sana bir şey söyledi mi?
Söyledi.
Bana kızmış mı?
Hayır. Kızmak şöyle dursun. Sana tutulmuş bile.
İşte bunu duyduğuma sevindim. İnan Seda, bu haber dünya hazinelerine değer.
<laughs> Bu kadar sevinme aşık. Zeynep senin yüzünü görmek istemiyor.
Neden?
Sebebini söylemedi.
Mutlaka babasından korktuğu için beni görmek istemiyordur. Zavallı Zeynep.
Zavallı mı dedin? Niçin zavallı olsun ki Zeynep?
İnsan böyle korkunç bir adamın kızı olur da zavallı olmaz mı?
Bense ondan daha zavallıyım.
Ne var? Ne oldu? Niçin ağlıyorsun Seda?
Boş ver. Sebebini öğrenmeye çalışma aşık.
Hem karşıma geçmiş ağlıyorsun, hem de sebebini öğrenme diyorsun. Hadi anlat bana. Yoksa Çınaroğlu Eşref'ten kötü muamele mi görüyorsun?
Hem de nasıl? Son zamanlarda iyice zalimleşti. Kabahatler üretip sık sık canımı yakıyor. Kimim kimsem yok ki. Kaçıp gideyim buradan.
Tamam, ağlama Seda. Ben bir biçimine getirip onu yumuşatırım. Hadi ama ağlama.
Tamam. Ağlamıyorum.
Onu görecek misin yine?
Zeynep'i mi? Göreceğim tabii. Biz her gün beraberiz onunla.
Madem öyle söyle ona Seda. Karacaoğlan aşık olmuş sana. Kömür gözlerine vurulmuş. Gecesinde gündüzünde hep sen varmışsın de.
Diyemem aşık.
Aşık kalpleri bir de sen üzme Seda. Babasının yüzünden birbirimizi göremiyoruz. Bari senin vasıtanla haberleşelim. Ne olur bunları söyle kendisine.
Peki. Peki söylerim.
Senden çok önemli bir şey daha isteyeceğim Seda.
Nedir?
Ne olursa olsun, hangi saatte olursa olsun beni onunla buluşturmanı istiyorum.
Ne? Şaka söylüyorsun herhalde.
Hayır, son derece ciddiyim. Ne pahasına olursa olsun onu görmek istiyorum.
Delirmişsin sen. Ölümüne susamışsın. Çınaroğlu Eşref'in konağında onun kızıyla buluşmak ne demek biliyor musun?
Seven insan her tehlikeyi göze alır Seda. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın.
Sen bilirsin aşık. Günah benden gitti. Elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Ne? Delirmiş mi o? Babam buradayken nasıl olur da buluşurum onunla? Görürse ikimizi de acımadan öldürür.
Bu kadar korkak olma be Zeynep. O seni seviyor. Sen de onu seviyorsun. Neden birbirinize işkence ediyorsunuz?
Babamdan çok korkuyorum Seda. Benim üstüme ne kadar titrediğini, beni ne kadar kıskandığını sen de biliyorsun.
Gece el ayak çekildikten sonra buluştururum sizi aşıkla. O saatte baban çoktan uyumuş olur.
Bilmiyorum Seda. Hem onunla buluşmak istiyorum hem de çok korkuyorum. Bilmem ki.
Hadi korkma bu kadar. Sonuçta birbiriniz görüp iki laf edeceksiniz. Topu topu birkaç dakika sürecek.
Peki nerede görüşeceğiz? Sakın benim odama getireyim deme.
Olur mu öyle şey? Benim aklıma ahır gelmişti. En münasip yer orası. Ne dersin?
Peki, umarım kimseler görmez bizi. Yoksa bu sen de dahil hepimizin sonu olur biliyorsun.
Merak etme dedim ya. Ben her şeyi ayarlayacağım. Sen hazırlığını yap. Ben gece yarısı alır ahıra götürürüm seni.
Eşref Ağa, Karacaoğlan diye bir aşığı konağa getirip misafir etmişsin.
Buyur hanım. Evet, ne var bunda?
İnsan önüne geleni evine misafir etmemeli. İki tane genç kız var burada. Sonra millet neler demez.
Ben hayattayken sıkı mı millet ağzını açıp da bir şeyler söylesin ha? O saat laf edenlerin dilini keserim be.
Üstüne üstlük o aşığın hizmetine de Seda'yı vermişsin.
Veririm. Burası Çınaroğlu Eşref'in konağı. Her şey şanımıza uygun olmalı. Adam elinde saz diyar diyar geziyor. Gittiği yerlerde bizim için kötü laflar edip de itibarımızı iki paralık etsin mi istiyorsun ha?
Demem o değil Eşref Ağa. Madem hizmette kusur istemiyorsun, yanaşmalardan birini verseydin emrine. Seda genç, güzel, koklanmamış bir gül. Aşık desen o da genç. Ateşle barut yan yana durur mu hiç?
Durur durur. Karacaoğlan öyle emanete hıyanetlik edecek biri değil. Seda da aklı başında bir kız canım. Bizim terbiyemiz de büyüdü. Bize laf getirecek hallerde bulunmaz herhalde.
Yine de tedbirli olmakta yarar var. Kız gece gündüz aşığın yanından ayrılmıyor. Aşık gündüz bir yere gitse Seda yanında. Gece odasına çekilse Seda odasında. Bu kadarı da fazla değil mi?
Akla kötü şeyler getirme. Zaten birkaç gün sonra sıkılıp gider aşık. Benim uykum geldi. Ben odama gidiyorum.
Konakta herkesin uyuduğundan emin misin Seda?
Eminim, eminim. Baban uyuyalı saatler oldu. Bilmez misin? Yemekten sonra hemen yatar, horul horul uyur.
Heyecandan kalbim nasıl atıyor bilemezsin.
Bilmez olur muyum? Karacaoğlan'ı da atıyordur mutlaka.
Ne diyeceğiz birbirimize?
Nereden bileyim seni? Birbirinize sevdalı olan sizsiniz, ben değilim.
Seda, sen de benimle ahıra girecek misin?
Benim ne işim var karaçalı gibi aranızda? Siz içeride konuşurken ben dışarıda nöbet tutacağım. Eğer bir tehlike görürsem yüksek sesle öksürürüm. Siz de anlarsınız, tamam mı?
<laughs> Tamam, Allah'ım ne olur başımıza bir dert gelmesin. Yaptığımdan öyle utanıyorum ki.
Utanacak biri varsa o da babandır Zeynep. Adam gibi adam olsa Karacaoğlan gelir seni isterdi. Ama baban olacak canavar bunu asla müsaade etmez.
Haklısın Seda.
Geldik işte. Aşık ahırda. Gir hadi içeri.
Sen buradan ayrılmayacaksın değil mi?
Ayrılır mıyım hiç? Çıkıncaya kadar bekleyeceğim seni.
<laughs> Sağ ol Seda.
Yalnız fazla kalma içeride. Bakarsın uykusu kaçar. Yanaşmalardan biri dışarı çıkabilir yani.
Tamam tamam, fazla kalmam. Hadi iyi şanslar dile bana.
Allah bahtını açık etsin kardeşim.
Sağ ol.
Zeynep, kömür gözlüm sen mi geldin?
Benim aşık. Neredesin? Karanlıkta seni seçemiyorum.
Doğru ilerle. Samanların oradayım.
Karacaoğlan.
Kömür gözlüm.
Nasılsın?
İyiyim. Ya sen?
Nasıl olayım? Bildiğin gibi. Adeta odama hapsedilmiş bir vaziyetteyim.
Neden babam bu kadar zalim Zeynep? Neden senin de birini sevebileceğini ya da birinin seni sevebileceğini düşünmüyor?
Babam anlaşılması güç, garip biridir aşık.
Seda söyledi mi? Sana sevdalandım ben.
Biliyorum.
Peki ya sen? Sen de bana sevdalanmadın mı?
Sevdalanmasam burada olur muyum hiç?
Ellerini uzat kömür gözlüm. Onları tutmak istiyorum.
Al, tutabilirsin.
Ne kadar yumuşakmış. İyi ama neden buz gibi?
Heyecandan olmalı. Yüreğimi bir dinleyebilsen, onun nasıl hızlı hızlı attığını da anlardın.
Anlamama gerek yok. Sanki benim yüreğimin seninkinden daha mı az attığını sanıyorsun?
Ah Karacaoğlan, Karacaoğlan.
Ağlama kömür gözlüm. Artık yanındayım.
Şimdi yanımdasın. Ya biraz sonra, ya yarın, ya öbür gün. Ne olacak bizim halimiz? Leyla ve Mecnun gibi birbirimize hasret mi yaşayacağız böyle?
Hayır. Onlar aşkları uğruna severek öldüler. Ama biz severek yaşayacağız. Evleneceğiz.
Bunun mümkünü yok aşık. Babam beni sana vermez.
Biliyorum. Bir keresinde senin için kızımı asla bir baldırı çıplığa vermem demişti.
Biliyorsun da neden hala evleneceğiz diyorsun? Nasıl yapacağız bunu? Nasıl mutlu olacağız aşık?
Bilmiyorum ama bir yolunu bulacağım kömür gözlüm. Ne olursa olsun sevenler birbirine kavuşmak zorundadır. Ne ben Mecnun ne de sen Leyla olmayacaksın. İnan bana.
İnanıyorum Karacaoğlan, inanıyorum. Ah babam, aksilik etmese, zalimlik etmese ne iyi olurdu.
Bu da kim?
Korkma korkma, Seda'dır. Dışarıda nöbetçi olarak bekliyordu.
Hay Allah. Bir an baban ya da yanaşmalardan biri geldi sanmıştım.
Zeynep! Zeynep! Hadi gel artık. Biraz daha şafak sökecek.
Ben artık gitmeliyim Karacaoğlan.
Senden ayrılmak o kadar zor olacak ki kömür gözlüm.
Biliyorum. Aslında ben de hiç ayrılmak istemezdim ama ne yapalım ki şartlar böyle gerektiriyor.
Peki git hadi. Sana laf gelmesini istemem.
Bir daha buluşacak mıyız peki?
Buluşacağız tabii. Bizim sevdamız bir gecelik sevdalardan değil. Hem buluşmak için ille de benden haber beklemene gerek yok. Canım beni görmek istedi mi Seda'ya söylersin, o buluşmamızı ayarlar.
Peki. İyi geceler aşık.
İyi geceler kömür gözlüm.
Nerede kaldın Zeynep? Çağırmasam geleceğin yoktu.
Sevenlerin ayrılması kolay olmuyor Seda.
Neler yaptınız içeride? Neler konuştunuz anlat.
Hiç.
Nasıl hiç kız? Ne kadar zaman kaldınız ahırda? Bu zaman zarfında sadece hayran hayran birbirinize mi baktınız?
Yo, konuştuk. Hayallerimizden söz ettik. Evlenmekten, mutluluktan.
Bu arada baban da aklına gelmiştir herhalde.
Babam hiç aklımdan çıkmadı ki.
Ama Karacaoğlan evlenme konusunda ısrarlı.
Ya nasıl yapacakmış bunu?
O da bilmiyor. Neyse hadi bir an evvel konağa gidelim. Uykusuzluktan gözlerim kapanıyor.
Seda!
Buyur ağam.
İçime bir kurt düştü Seda.
Ne kurdu ağam?
Bizim aşık sabah akşam türkü çığırıp duruyor. Bunun türkülerinde sözünü ettiği kömür gözlü sevgili tıpkı benim Zeynep'e benziyor. Kaşları, gözleri, saçları, yürüyüşü tıpkı o.
Hiç öyle şey olur mu ağam? Boşuna vesvese yapıyorsun.
Sonra Ali Dağı eteklerinde dolaşırken yüzünü bizim köyden yana çevirerek saz çalarken görenler olmuş. Bu da mı vesvese kız?
Elbette vesvese ağam. Sen Karacaoğlan'ı benim için getirmedin mi konağa?
Evet. Herkes seninle onun arasında bir ilişki var sansın istedim. Dediklerimi yapıyorsun değil mi? Sebepli sebepsiz şairin odasına girip çıkıyorsun değil mi?
Evet ağam. Neredeyse bütün günümü onun yanında geçiriyorum.
Aferin. Onun odasına girip çıktığını Zeynep'le Gülnaz Hanım da görüyor değil mi?
Görüyor ağam. Zeynep bir şey demiyor da Gülnaz Hanım çok kızıyor.
İyi, kızsın. Yarın öbür gün hamile kaldığında benden şüphe etmezler. Bana bak. Bu arada sakın Karacaoğlan'ın koynuna moynuna gireyim deme. Dut ağacına asarım seni ha.
Tövbe de ağam. Bunu da nereden çıkarttın? Sen beni önüne gelenle yatan kötü kadın mı belledin?
Benimle nasıl yattın?
Ben seninle yatmadım ağa. Sen benimle yattın. Hem de zorla. Ağzımı kapatarak üstüme çöktün.
Bak.
Bir genç kızın en kutsal şeyi olan iffetimi.
Bak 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 ağasına nasıl da dil uzatıyor. Defol. Defol odamdan köpek. Defol.
Vur ağa, vur. Zaten yeteri kadar rezil etmişsin beni. Bundan gayrı öldürsen ne olur?
Kes kızdırlamayı. Kes. Kes de aşığın kahvaltısını götür hadi. Yürü. Yürü.
Karacaoğlan adlı eserin 5. bölümünü dinlediniz. 6. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.